Merhabalar, Nefistarifler kanalıma, mutfağıma hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün sizlere kalbura bastı tarifi vermek istiyorum. Tam garanti bir tariftir arkadaşlar. Kesinlikle mutlaka denemelisiniz. Böyle ağızda kıyır kıyır dağılan enfes, gerçekten yapın, bir saat sonra tüketin. Öyle saatlerce şerbetini beklemesi gerekmiyor. Ee, gerçekten mükemmel bir tarif. Ve eski lezzetlerimizden, klasik tatlılarımız arasında diye düşünüyorum. Sizler bu konuda ne düşünüyorsunuz bilmiyorum ama bizim evde çok sevilen bir tatlıdır. Şekerpare olsun, böyle kalbura bastı. Ee, en klasik tatlılardan diyebilirim. Şimdi geçiyoruz tarifimize. Ee, gereken malzemeler iki yüz gram böyle oda ısısında olan yumuşak tereyağı, bir adet yumurta, bir çay bardağı sıvı yağ, bir çay bardağı yoğurt ve bir çay bardağı irmik. Tereyağınız kesinlikle böyle yumuşak olması gerekiyor arkadaşlar. Kesinlikle soğuk veya e, eritilmiş kullanmayın. Bir paket vanilya. Hamurumuzun içerisine şeker namında sadece bir paket e, vanilya ekleyeceğiz arkadaşlar. Başka şeker yok. E, ve yarım paket kabartma tozu. Şimdi geçiyoruz hamurumuzu yapmaya. Bu arada benim, e, ben bugün biraz kameramın azizliğine uğradım. Şerbeti yaparken çekim e, kayıt altına almamış. Şerbeti için gereken malzemeler üç buçuk su bardağı şeker, üç buçuk su bardağı su ve bir dilim limonu e, koyup ocağa alıp e, kaynamaya başladıktan sonra orta derece ateşe getirip on beş dakika kaynatıp soğumaya alıyoruz. E, kısaca da onu anlatmış oldum. Yani ben bu hamurumu yaparken şerbetim soğuma aşamasında. Diğer un hariç, un ve kabartma tozu hariç tüm malzemeleri e, yoğurma kabına aktarıp ilk önce onları güzelce bir karıştırıyorum. Ben bugün sizlere en klasik e, tarifi vermek istiyorum ama bu tarifi kendi damak tadınıza göre şekillendirebilirsiniz. İsteyenler limon veya portakal kabuğu rendesi ekleyebilir, Hindistan cevizi ekleyebilir. E, gerçekten kendi e, damak tadınıza göre şekillendirebilirsiniz içinin e, aromasını, lezzetini. Ben en klasik şekilde yaptım bugün ve genelde herkes tarafından sevilen bir tatlı. Ee, ve bana çok sık sorulan bir soruya da buradan cevap vermek istiyorum. Margarin kullanabilir miyiz diye çok soru alıyorum böyle kurabiye tarzı tariflerde. Arkadaşlar isteğe bağlı ama benim tercihim, bana şahsi fikrimi soracak olursanız her zaman için tereyağdan yana kullanıyorum tercihimi. Lezzeti, kokusu, aroması bambaşka. Hamurumu yoğurdum bu arada. Yaklaşık yarım kilo un gitti arkadaşlar. üç ve dört su bardağı arası. Gördüğünüz gibi hamurumuz toplandı. Ele yapışmıyor ama gayet yumuşak bir hamur. Böyle çok aşırı un eklemeyin. İç harcı olarak ben e, Türkiye'den getirdiğim ve derin dondurucuya attığım file Antep fıstığım var. Ama ceviz, fındık, e, fıstık ne isterseniz onu kullanabilirsiniz. Böyle bu şekilde silikon altlığım var. Böyle tencere altlığı diye satılıyor. Artık her yerde kolaylıkla bulunuyor. Onunla şekil vereceğim.
Tabii ben bu altlığı sadece böyle tariflerde kullanmak için aldım arkadaşlar. Üzerine asla tencere vesaire koymuyorum. Ee, hamurumdan bir parça alıp böyle ilk önce elimle rulo yapıp kalıbımın üzerinde hafif bastırarak yayıyorum hamurumu ilk olarak ve ortasına gelecek şekilde e, Antep fıstıklarımdan koyuyorum. İsteyenler boş da yapabilir. Direkt böyle yuvarlayıp da yapabilirsiniz. Şekli tamamen size kalmış ama ben iç dolgusu da olsun istedim. Daha lezzetli oluyor. Böyle iki parmak uçlarımızla hemen iki ucu birleştirip zaten kolaylıkla şekil alan bir hamurumuz var. Böyle altını hafif düzledikten sonra kalıbım silikon olduğu için kolaylıkla hamurum çıkıyor oradan. Ve bu sefer tepsiye yağlı kağıt veya yağlama yapmıyoruz arkadaşlar. Hamurumuz kendinden yağlı olduğu için tepsiye yapışmayacaktır. O yüzden gönül rahatlığıyla direktmen tepsinize koyun yaptığınız e, kalbura bastıları. Bu şekilde bütün hamurumu yapıyorum. E, fırınımı da yüz yetmiş dereceye alt üst ayarda açtım arkadaşlar. Isınmış vaziyete e, koymamız gerekiyor fırına. Dediğim gibi ben bütün hamurlarımı yaptım ve tam bir dolu tepsi ayrıyetten bir borcam çıktı. Bu verdiğim ölçülerle. Onu da sizlere göstermek istedim. Kesinlikle yanıltma vesaire olmasın. Ama e, sizlerin yapacağınız şekillere göre, büyüklüğüne, küçüklüğüne göre bu sayı değişebilir. Gördüğünüz gibi tam bir borcam ve tam bir fırın tepsisi dolusu oldu. Ve şerbetim de her ikisine de yeterli geldi arkadaşlar. yüz yetmiş derece önceden ısıttığım alt üst ayarda fırının orta katının bir altına koydum ben arkadaşlar. Altı da çok güzel kızarmasını istedim. Ee, yaklaşık otuz dakikada pişti benim fırınımda ama bu süre her fırında farklı olabilir. Kesinlikle her zaman söylüyorum bunu. Süreye takılmayın. Ee, güzelce piştiğinden emin olmadan fırından çıkartmayın. Altı ve üstü güzel kızarmış olması gerekiyor ve dikkatinizi çekmek isterim. Ee, yumurta sarısı sürmedik. Ona rağmen çok güzel nar gibi kızardılar. Ee, videonun bazı yerlerinde biraz ışık mağduruyum arkadaşlar. Bu aşamada çok fazla beyaz çıkmış ama aslında çok güzel kızardı. Fırından yeni çıktı. Şerbetim de soğudu. Şerbetimizin kıvamı bu şekilde. Ee, az önce de sıcak olmasına rağmen sizlere yapışmadığını ve altının çok güzel kızardığını göstermek istedim. Şerbetini döküyorum artık sıcak tatlının üzerine. Dediğim gibi şerbetimiz soğuk. Tatlımız yeni fırından çıktı. Üzerlerine dikkatli bir şekilde döküyorum, gezdiriyorum şerbetimi. Tabii ben bir kısmını borcam için ayırdım şerbetimin. Ama isteyenler tamamını dökebilir. Zaten şerbeti çok kolay çeken bir tatlı türü bu.
Ve sizlere küçük bir e, anket yapmak istiyorum. Tariflerim hakkında neler düşünüyorsunuz? Gerçekten fikirlerinizi, düşüncelerinizi merak ediyorum. Bunu yorumlarda bir çiçek ve bir kalp, kalp bırakarak yazarsanız ben de videomu buraya kadar izlediğinizi ve bana cevap verdiğinizi e, bilerek okurum ve e, büyük bir memnuniyetle cevap vermeye çalışırım elimden geldiğince. E, evet, şerbetini on beş dakikadır bekletmiştim tatlıları. Ee, ılık vaziyetteyken böyle ters çeviriyorum arkadaşlar. Dikkatli bir şekilde iki çatal yardımıyla. Ki üst kısımları da şerbeti çeksin. Çünkü görüyorsunuz tepsimizin alt tabanında hala şerbeti var. Tam çekmemişti hala. O yüzden bu işlemi tam çekmeden yapın ki e, şerbeti eşit bir şekilde her yerine çeksin. Evet, tatlılarım hazır artık. Ben üzerlerine çok az böyle toz Antep fıstığı ekledim ama kesinlikle mecbur değil veya Antep fıstığı dökebilirsiniz. Hiç sorun değil. Ben bu aşamada özellikle sizlere şekillerinin bozulmadığını, dağılmadığını göstermek istedim. Ne çatlama var, ne şekilleri kaybolma var. İçerisinde yarım paket kabartma tozu olmasına rağmen şekilleri müthiş korundu yani, öyle diyeyim sizlere. Umarım sizler de beğenerek yaparsınız. Beğeneceğinize zaten garanti veriyorum. Buna hiç şüphe, şüphe duymuyorum yani. O kadar eminim. Şimdi sizlere bir tanesini dilimleyip göstermek istiyorum. Ben yaklaşık bir saat ancak bekletebildim arkadaşlar. Hava kararmadan videomu bitirmek istedim. Ee, dediğim gibi ben çok fazla bekletmeme rağmen e, çok güzel bir şekilde çekmiş şerbetini. Şimdi sizlere iç kısmını göstermek istiyorum. Kıvamını nasıl anlatsam sizlere, gerçekten böyle ağıza aldığınız zaman kum gibi dağılan, kıyır kıyır harika bir lezzet arkadaşlar. Te-, tereyağının verdiği kokusu, bütün yani çok aşırı uyumlu bir tarif. Kesinlikle denemelisiniz diyorum. Çatalla da böldüm gördüğünüz gibi. Ve size şimdi alt kısmını da ne kadar güzel kızardığını, e, göstermek istiyorum. Bir tanesini böyle ters çevirerek. Evet, umarım bu tarifimi de beğenerek izlemişsinizdir. Ee, henüz kanalıma abone değilseniz abone olabilirsiniz ve lütfen abone olunca zil işaretine de tıklayın. Böylelikle ben ne zaman video yüklesem sizlere bildiri gelecektir. Öbür türlü sanırım bildirimler gitmiyor yeni güncellemelerden dolayı. Ee, ve yorumlarınızı bekliyorum. Küçük bir beğeni de bırakırsanız çok memnun olurum. Bugünlük benden bu kadar deyip bir dahaki videoda, bir dahaki tarifte görüşmek dileğiyle diyorum. Hoşça kalın.